Bugün baktığında oyun kalitesi iki takım adına da iyi olmayan, oyunun çok havada durduğu, çok özellikle benim de serzenişte bulunduğum, bunun Türk futbolunun gelişimi için de bunlar son derece önemli. Bir faulü, bir kale atışını çok uzun süreler beklemek, bunları biz ne kadar konuşsak da teknik adamlar, bunu oyunun içinde hakemler hızlandırması gerekiyor. Bir de ben pozisyonu görmedim ama pozisyonumuz penaltıymış. İlk yarının sonunda olan pozisyon. Sonra ekrandan gördüm. Ama bugün itibariyle Konyaspor ligde renk katan çok önemli bir şehir. Önemli bir futbol takımı, değerli bir teknik adamları var. Bulundukları yer üçüncü. Biz beraber yarışıyoruz. Bizim hikayelerimiz geçen seneden beri bir buçuk senedir ligi ilk yarıyı dördüncü bitirdik. Sene sonunda dördüncü bitirdik. Bugün itibariyle dördüncü ligde istikrarlı bir şekilde devam ediyoruz. Buna bir adım daha yukarı atmak istiyoruz. Umarım bu hikaye mutlu sonla bitecek. Yarış devam ediyor. Oyun kalitesi olmayan bir oyundu. Beraberlik sanki doğru olur gibi diye düşünüyorum. dokuz puan önemli bir fark olurdu.
Zor günler yaşanıyor. Dolayısıyla bu zor günler içinde, ülke içinde, zor günler içinde futbol karşılaşmaları oynanıyor. Biz de işimizi yapmaya çalışıyoruz. Ee, bir taraftan da zorunluluk icabı. Ee, böyle bir günde böyle bir günde zorlu bir rakiple karşılaştık. Avantajımızı korumak maç öncesi ana düşüncelerimizden bir tanesiydi. Ee, oyunun gidişatına bakıldığı zaman öne geçmeyi başardıktan sonra arttıracak fırsatlar da yakaladık. Ancak maçın sonlarına gelen gol tabii e, üzüntü yaratmakla beraber doğal bir, yani maçın gidişatına göre doğal bir e, skor oldu. E, kuvvetli bir takımla oynadık. Yani tabii ki her oyuncu Olmen başta olmak üzere değerli bizim için. Yani bunun yani ana oynayan oyunculardan bir tanesi. Mutlaka sıkıntı yarattı. Ancak çıkan on kişi, sahada oynayan on kişi olarak söylüyorum kaleci dışında ya da on bir kişi diyelim. Konyaspor'un en iyi on biriydi. Yani canla başla mücadele ettiler. Skor yine geldi. Tabii ki eksikliğini hissetmedik demek e, yanlış olur.
İki taraf için de harbiden zor bir mücadeleydi. Yani o çok sıkı bir rakip Konyaspor. Çok doğru futbol oynuyorlar. Bunu da karşılığını ligde alıyorlar. Biz buraya aradaki puan farkının açılmamasına, açılmasına izin vermemek için geldik. Hatta alabilirsek bir üç puan bizim için üçüncü şansı yolunda avantaj olacaktı. Maçın başında yediğimiz erken gol, bir Emre abinin sakatlığı bizi birazcık olumsuz etkiledi ama ikinci yarı hakimiyeti ele aldık. İstediğimiz golü de bulduk. Belki bir gol daha bile bulabilirdik ama bir puan iyi oldu. Şöyle iyi oldu. Aradaki puan farkı açılmamış oldu. Ben iki bin on yılında kiralık olarak burada gelmiştim. Bir şanssız bir dönem oldu benim için. İki defa sakatlık yaşadım. Hiç forma şansı bulamadım, oynayamadım. Ama baktığım zaman Konya hem şehir olarak gelişmiş, bayağı bir gelişmiş. Hem de bu stadyumun etkisiyle taraftarın kenetlenmesini görebiliyorum çok farklı bir şekilde. Yani Konyaspor bulunduğu yerin şu an tesadüf olmadığını bir şekilde gösteriyor buraya gelen insanlara. Camia, taraftar, futbolcular hepsi bir kenetlenmiş durumdalar. Yani o zamana göre bir iki tık arttırmış durumda Konya şehri ve futbol takımı.
Ee, tabii Mustafa abi biliyorsunuz altı puanlık bir avantajımız vardı maçtan önce. E, bizim için burada tabii içeride oynuyorsunuz, iç sahada oynuyorsunuz. Belki dokuz puan fark yapsak daha artık kapanacak durumda olmayacaktı açıkçası. Biz bunun bilincindeydik. Bütün hafta böyle çalıştık. Maçın baş-, başında da böyle yaptık. Biraz daha topu onlara verip, e, üstümüze çekmeye çalıştık. Nitekim daha, e, ilk dakikalarda öne geçmemiz bizim için avantaj oldu. Tabii birazcık, e, psikolojiyle bir sıfır korumanın şeyi. Sonuçta dokuz puan yakalıyorsunuz. İşte, e, birazcık panik durumuna geldik açıkçası. Ama ilk yarıyı iyi bir şekilde bitirdiğimizi düşünüyorum. İkinci yarı da aslında çok güzel kontrataklar yakaladık. Eğer değerlendirebilsek iki olsa maç çok daha farklı olacaktı. E, son on beş dakika artık iyice bir sıfır korumanın amaçlı, e, amacıyla oynadık. Ama, e, Başakşehir'de topu Mehmet Battal'a kaldırıp artık üç santrafora döndüler. Mehmet Battal'a kaldırıp pozisyon, ikinci toplardan pozisyon bulmak istediler. Nitekim de, e, Arnavut golcünün ayağına çok iyi oturdu top açıkçası. Maç bir bir oldu. Biz gene, e, aldığımız bir puandan mutluyuz. Tabii çok mutlu olmasak da mutluyuz. Sonuçta yenemiyorsan yenilmeyeceksin. altı puanlık avantajımız devam ediyor. Şimdi önümüzde bir milli takım arası var. İyi bir dinlenip ondan sonra çalışmalara başlayıp deplasmanda Gençler Birliği oynayacağız. Oradan puan veya puanlarla dönüp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Yani tek tesellimiz altı puanlık farkı korumamız. Yani maç aslında bitti gibiydi bizim açımızdan ama işte doksan dakika bitmeden maç bitmiyor. Çok talihsiz bir gol yedik. Çok net fırsatlarımız vardı, değerlendiremedik ama futbolun içerisinde bunlar var. Takımımızı ben yine de tebrik ettim şimdi soyunma odasında. Şu anda milli maç arası var. İnşallah biraz daha dinlenip ondan sonra yine zorlu rakipler var. Ee, inşallah kalan sekiz haftada bu yerimizi korursak bu sene zannedersem iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Tüm e, Konyaspor camiası e, yine e, burada tüm Türkiye'ye şu sıkıntılı günlerimize güzel bir e, demeç verdi, mesaj verdiler. Taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Yani futbol statlarında bu güzelliklerin e, tüm statlarda yaygınlaşması lazım. Biz Konya'ya yakışanı yapıyoruz. Öyle inanıyoruz en azından. İnşallah ülkemiz de bu sıkıntılı günlerden bir an önce çıkar. Biz burada spor e, arenalardan böyle bir mesaj vermeye çalışıyoruz. Konyaspor taraftarları müsterih olsun. İnşallah takımımız e, e, bu başarıyı devam ettirir. Şu anda yani kırk yedi puanla tarihimizdeki en iyi e, puanı yakaladık. Ama önemli olan sezon sonu inşallah buralarda bitirmek.